Hey hey. Adım ErkanTaştan. Yozgat Akdağmadeni Şahnederesi köyünde ikamet ediyorum. Evliyim. Üç çocuğum var. Yurt dışına falan gittim. Başka inşaatlarla falan çalıştım. Türkiye'de olsun. Bıraktım. Sevdiğim işti. Bu işte böyle serbest olunca tekrar bu işe başladım. Seviyorum. Sevdiğim bir iş. Ben kendim seviyorum ama çocuklar okusunlar. Çocuklar bu işe bulaşmasınlar. Ha, severlerse yaparlar. O ayrı bir şey ama ben seviyorum. Bırakmıyorum bu işi. Bu hayvan iki ve iki üç günlük. Normalde doğumlar hep normalde sabah olur. Sabah saat ee, dokuz on arası. Hayvanlar aç karnına daha iyi doğum yapıyor. Rahat oluyor. Hayvanlar sabah mesela sabah ee, nasıl diyeyim sana dokuz on gibi hayvanların ee, öğlene kadar doğum süresi biraz daha fazla oluyor. Normalde ilk neydi akşam üzeri her gece doğumlar olmaz. Nadiren binde bir gece doğum olur. Bu hayvan da iki üç günlük. Tam doğumlar başladı. Doğum yapan hayvanları doğuracaklar birkaç tanesini belirledim. Evde bıraktım. Bunları da dağa götüreceğim. Otlatıp geri getireceğim. iki üç saat hayvanları dağda otlatacağım. Geri getireceğim. Geri yem vereceğim hayvanlara. Doğumlar başladı. O yüzden fazla uzun süre duramıyorum dağda. Şimdi dağa çıkıyoruz ama bu işin zor yanı kar çok. Aşağı yukarı bir metreden fazla kar yağdı. Kar yağdıkça çöktü. Çöktüğünden dolayı biraz sertleşti kar. O yüzden biraz zorlanacağız. Doğum da olabilir dağda. Yani şartlar zor. Şartlar zor ama bu iş yapıyorsan mecbursun buna. Eğer ki bu kara keçiyi besliyorsanız, bu işi yapıyorsanız bu işten kaçışınız yok. Bunu mecbur yaşayacaksınız. Kışın ayrıyetten doğum zamanları zor. Ha bu aylarda. Mesela bu ayda doğum olduğu zaman hayvanlar bazen kaçırıyoruz, gözden göremiyoruz. Doğum yaklaşıyor, doğum esnasında kayboluyorlar. Dağda kalıyorlar. Yavru ziyan oluyor. Anası ziyan oluyor. O yüzden kışın en zor, yani doğum zamanı zor. Kışından hani zorla değil de doğum zamanı bu zor yani. Yoksa kış berekettir işin gerçeği. Kış yağması lazım. Ne kadar yağarsa o kadar su olur. Yağmurun, yağmurdan daha faydalı bu.
Bu hayvanlar içeride durdukça stres yapar. O yüzden bu hayvanları fazla strese gelmez doğum esnasında. Şu an hayvanlar gebe. Eğer çok strese girerse strese hayvanlar yavru atar. Atık olur. O yüzden biz bu hayvanları günlük ortalama bu, bu şartlarda, yani bu şartlarda normal karın az olduğu zaman da sürekli çıkar gün boyu. Ama karın böyle çok olduğu zaman stres yapmasın, hayvanlar kendini sıkmasın diye günlük iki yüz saat dolandırıyoruz. Sonra tıkıyoruz, yemliyoruz. Yani şimdi yorum yapan olabilir. Bu hayvanlara yazık değil mi? Bu havada çıkarıyorsunuz. Bunlar içeride durdukça stres var, stres. O yüzden bunları mecbur dışarı çıkartmamız lazım. Hayvanlar alışkın. Bunlar ta ufak yavrudan alışıyor hayvan. İklime alışıyorlar, soğuğa alışıyorlar. Güzel meslek. Yani iyi iş. Milletin, milletten uzaksın, dedikodudan uzaksın. Hayvancılık tavsiye ederim yani. İşi olmayan, imkan olmayana mesela, imkan olmayan derken yani elinde adamın sanatı vardır, yapsın sanatını. O ayrı bir şey. Ama sanatım yok. Ben de az çok merakım var hayvancılığa diyenlere yapmak size tavsiye ederim şimdi geçe küçük başta veya olsun büyük başta olsun yani. Arazi yani köyün arazisi, kaldığın yerin arazisi çok önemli burada. Yapabileceğin küçük baş mı, küçük başa mı uygun, büyük başa mı uygun, koyuna mı uygun, keçiye mi uygun? Mesela neye elverişli, tavuğa mı elverişli, gaza mı elverişli, neye elverişli onu bilmek önemli. Yani yapmak istediğin yerin yani yerin, bulunduğun yerin.